Münafık ve kafir Müslümanın gıdasıdır.
İnşallah.
İnşallah.
Rahmetli Necip Fazıl Kısakürek ne diyor biliyor musun? Ey düşmanım diyor, ey münafık, ey kafir. Sen benim ifadem ve hızımsın diyor. Senden ben hız kazanırım. Beynim açılır, <laughs> kafama kan gelir diyor. <laughs> Şevkim artar diyor.
Evet, inşallah.
Anladın mı? Cehd azmim artar diyor.
Maşallah.
Gündüz geceye muhtaç diyor. Ben de sen, bana diyor, bana da sen lazımsın diyor.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> Müslüman münafıksız yapamaz.
Evet hocam.
Kafirsiz yapamaz inşallah.
Elhamdülillah inşallah.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah. Ben size e, rahmetliden bahsetmişken onun çok şahane bir şiiri vardır. Ama dehşet bir şeydir. Yani Türkiye'de, dünyada benim gördüğüm yani son bin yılın en büyük şairi Necip Fazıl Kısakürek.
Evet.
Aksini söyleyen varsa gelsin.
Evet hocam. Maşallah.
Bakın son bin yılın en büyük şairidir. Üstüne hiç kimse gelmemiştir. Allah alem gelmez de yani.
İnşallah.
İnşallah.
Bakın Sakarya isimli şiir ne diyor? İnsan bu diyor, su misali diyor. Kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya diyor. Yani muhteşem bir üslup. Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak diyor. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Münafıklardan kir akıyor,
Maşallah.
İnşallah.
Mehdi'den nur akıyor inşallah.
Maşallah.
Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Su çıkan buluta bak. Bu inen suya inat. Değil mi?
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine. Direkt Mehdiyet anlatıyor.
Evet hocam.
İnşallah.
Maşallah.
Bak kurşundan bir yük binmiş diyor. Çok ağır bir yük.
Evet.
Köpükten gövdesine diyor. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Yani küfrü ve münafıkları sökmek için var gücüyle gayret ediyor diyor. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur diyor. Dehşet ifade maşallah.
Maşallah.
Yani hani diyorlar ya İslam hakim olmaz.
Evet.
Nasıl olacak? Mehdi de çıkmaz diyorlar. Bak ne diyor?
Evet.
Rabbim isterse diyor sular büklüm büklüm burulur. Allah'ım şahane bak, sırtına diyor Sakarya'nın Türk tarihi vurulur diyor. Türk İslam Birliği'nin oluşmasını anlatıyor.
Maşallah. Evet.
İnşallah.
Ee, eyvah eyvah diyor Sakarya'm sana mı düştü bu yük diyor. Çünkü Mehdi'ye çok acılar gelecek, zorluklar gelecek.
Evet.
Peygamber Efendimiz rengi kül gibi oluyor Mehdi'den bahsederken.
Evet hocam.
İnşallah.
Çok acı çekecek diyor. Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. İslam'ın dünya hakimiyeti. Bak horlanıyor Müslümanlar diyor. Öksüz kaldı Müslümanlar diyor. Ve bu dava çok büyük diyor. Değil mi? Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya diyor. Mehdi'ye hitaptır bu. Ne ağır imtihan diyor maşallah.
Maşallah.
Bin bir başlı kartalı nasıl taşar bu kanarya diyor. Ya bu kadar yükü nasıl taşıyorsun mübarek diyor.
Maşallah.
Değil mi? İnsandır sanıyordun mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Allah rızası için yapıyorsun diyor.
İnşallah.
Sadece İnşallah. Allah rızası için. Ne rütbe peşindesin ne mal peşindesin diyor.
Maşallah.
Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden. Allah Allah bak onu da biliyor maşallah. Vatandan ve arkadaştan. Değil mi?
Evet.
İnşallah. Toplumdan soyutlanacaksınız diyor. Değil mi? İnsanlardan soyutlanacaksınız. Ve tam bir baskı altına alınacaksınız diyor inşallah.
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 Ve annenden de ayrılacaksın diyor.
Maşallah. Evet.
Vazifen icabı diyor değil mi?
Evet, evet. İnşallah hocam.
Velidir. Velidir mübarek.
İnşallah.
Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Eski hakimiyetleri Zülkarneyn ve Süleyman devrindeki hakimiyetleri unutma diyor.
İnşallah.
Bunları hatırlatıyor.
Evet.
Peygamberimiz de söylüyor biliyorsun.
Evet hocam.
Hani Yunus Emre ki kıyında geziniyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu. Osmanlı ordusunu hatırlatıyor. Nerede kardeşlerin Cömert Nil, Yeşil Tuna, bütün hakimiyet bölgelerimiz. Türk İslam Birliği'nin hakimiyet bölgelerini hatırlatıyor. Giden şanlı akıncı ne güne döner yurduna diyor.
Maşallah.
Değil mi? Maşallah.
Maşallah.
E, mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir diyor. Allah'ın ismi azamı her yerde diyor. Camilerde daha hala o sesler her yerde hakim duruyor diyor.
Evet hocam.
Bulur mu deli rüzgar o sedayı, Allah bir diyor. Bütün bunlar sendendir bu girift bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler diyor. Vicdan azabına eş kayna kayna Sakarya diyor. Hareketlen, coş diyor inşallah.
İnşallah.
Öz yurdunda, bak bak öz yurdunda garipsin, öz yurdunda parya. Parya muamelesi yap, görüleceksin diyor ve garip olacaksınız diyor. Peygamberimiz Mehdi ordusuna garip diyor, diyor mu? Müjdeledi mi?
Evet hocam.
Ne mutlu o gariplere dedi mi?
Evet hocam.
Ha.
Maşallah.
İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Her yerde pusuyla karşılaşacaksınız diyor.
Evet.
Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Yani ölümsüz gerçek nedir? İslam'ın hakimiyetidir. Geri gelecek inşallah.
Evet hocam.
Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Münafıkları, küfrü, <laughs> pislik, aşağılık adamlara hitap ediyor.
Evet.
Kaf dağına assalar belki çeker bir kıl, bu ifritten sualin kılını çekmez akıl diyor. Deccaliyete e, dikkat çekiyor. Evet. Sakarya saf çocuğu, masum Anadolu'nun diyor. Mehdi'ye işaret ediyor. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun diyor. Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa Aleyhisselam inşallah.
Maşallah.
İnşallah. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız. Değil mi? Büyük bir kan ve çamur denizinin içerisinden geliyor Müslümanlar.
Evet hocam.
Her yerde kan akıyor. Her yerde çamur var. Akrebin kıskancında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Yani bundan olumsuz etkilenme. Cenab-ı Allah bunu hayırla yaratmıştır diyor.
İnşallah hocam.
Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Yani ölümü artık göze aldın diyor.
Evet.
Değil mi? Allah rızası için.
Evet.
Sen kıvrıl ben gideyim diyor. Son peygamber kılavuz diyor. Biz peygamberimize tam tabiiz inşallah.
İnşallah.
Yol onun diyor. Yani İslam, Kur'an, değil mi?
Evet.
Cadde-i Kübra olan e, şeriat-ı garra, Kur'an'a tam tabiyet onun diyor. Varlık onun, her şey Allah'a aittir diyor. Gerisi hep angarya, gerisi boştur diyor.
İnşallah.
Yüzüstü çok süründün diyor. İslam alemine hitap ediyor. Bütün İslam'la ayağa kalk Sakarya diyor. Bütün İslam alemi artık hamiyet İslam'ı feveran etsin diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Mehdi'yi de başında geçirin, İslam'ı dünyaya hakim edin diyor.
İnşallah. Maşallah.
İnşallah.
Sakarya türküsü direkt Mehdiyet'i anlatan bir şiirdir, muhteşem şiirdir. Her kelimesinde bir sır vardır.
Maşallah hocam.
Dikkatlice incelensin.
Evet.
Ben çok sathi yüzeysel anlattım. Ebcedlerle doludur.
Maşallah.
Harikalarla doludur. İlhamla yazılmıştır.
Maşallah.
Tabii.
Maşallah.
İnşallah.
Bir izleyicimiz de Necip Fazıl'la ilgili bir mesaj atmış size hocam.
Evet.
Selamünaleyküm kıymetli hocam.
Aleykümselam.
Necip Fazıl Kısakürek Usta'nın şiir kitabının dört yüz altmışıncı sayfasındaki bin dört yüz adlı iki satırlık şiiri şöyledir. bin dört yüze bir yıl var, yaklaştı zamanımız. Bu asırda gelir mi dersin kahramanımız?
Hay maşallah.
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
Hicri bin dört yüzde bak Mehdi'nin geleceğini açık açık söylüyor.
Evet hocam, maşallah.
Hatemi hocamız beş yıl sonra yüzünü göreceksiniz diyor mübarek.
Evet, evet. Maşallah.
Münafıklar kudurdu.
Evet.
Kafir kudurdu.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Küfür kudurdu.
İnşallah.
Maşallah.
İblis ve şeytanın orduları göklerde şu an çırpınıyorlar.
Evet.
İnşallah.
Feryattan insanlar duysa kulaklarını tıkar şeytanların feryatlarını.
İnşallah, evet. Maşallah hocam.
Hepsini ezeceğiz. Hepsini ezeceğiz Allah'ın izniyle
Evelallah. Evelallah hocam.
İnşallah.
inşallah.
İnşallah.